Şimdi diyeceksiniz Gaffur burada ne işimiz var? Önce arkadaşlar bir girişimi yapayım, sonra açıklayayım. Dur kalkma otur çünkü geldi Gaffur. Selam herkes, ben Emir'in yaramaz kedisi Gaffur. Bugün buradayız çünkü arkadaşlar direkt başlamak istedim. Yani direkt o yaratıktan, buradan yaratığın gelmesinden başlamak istedim. Neden mi arkadaşlar? Çünkü bu bir karşılaştırma videosu. Evet arkadaşlar, bugün V S attıracağız. İlk karakterimiz gerçek olmayan ama gerçek olmasını çok istediğim Kargacık. Gel buraya sahtekar karga. Arkadaşlar bakalım en çok bizi hangisi korkutacak? Önce kargayla başladık. Evet. Huggy wuggy bile var bugün listede arkadaşlar. Abi karga yani gerçekten korkunç ya. Düşünsenize burada bir karga yani abi. Önce burada arkadaşlar test edeceğiz ne kadar korkunç. Neler yapıyor. Yani yürüyüşü böyle sallana sallana. Şuradaki hareketleri nasıl? Gel bakayım. Kıvrak mı değil mi? Abi bayağı kıvrak. Oy kafasına boğazını çeviriyor. Tamam, burada bayağı test ettik, yeter. Şimdi gelelim asıl meseleye. Labirente. Gel bakalım. Gel bakayım. Ay konuşamadım. <laughs> Evet. Ay. Anam tapır tapır sesleri gelmeye başladı. Nereden geliyor? Şimdi arkadaşlar ay nereden geliyor lan? Anam geliyor abi. <laughs> Arkadaşlar siz de oylama yapın, ne kadar korkunç ne kadar değil. Ay yakalandık galiba. Koridor testini yapamadık arkadaşlar. O yüzden tekrar yapacağız orayı. Gel bakayım buraya sahtekar karga. Sahtekar seni. Senin gerçeğin nerede? <laughs> Çok özledim. Ama konumuz şu an bu değil. Seni test etmem gerekiyor. Ne kadar korkunçsun. Kedi yüreğim ne kadar çok korkacak o minnak kedi yüreğim. Bunun testini yapacağız. Nerede arkadaşlar şu an bu? He? Aha tapır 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 geliyor gene. Abo. Tam önümüzden mi gelecek? Anam önümüzde. Evet. Evet. Arkadaşlar. Anacığım. Heh. Geliyor mu bakalım bir. Arkama bakmak zorundayım ki arkadaşlar. Keyiften bakmıyorum. Bu bir karşılaştırma videosu. Korkacak mıyım? Korkmayacak mıyım? Ne kadar korkacağım? Nerede şu an? Ha geliyor lan. Gel bakalım gel. Evet arkadaşlar. Hayır. Çok dibimizde dur. Olmaz. Bu kadar çok da bakamam. Evet. Bakayım bir. Ha. Tamam güzel. Gel bakayım. Bura nasıl giriyor? Anne. <laughs> Ay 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 yanlış geldim. Ha. Ay ne oluyor lan? Heh. Arkadaşlar malzeme bu. İyi bakın. Evet.
Bakalım bizi en çok korkutan karga mı olacak? Ay! Hop! Ee, sahtekar da olsa kargamızı öldürmüyoruz arkadaşlar. Ve karşınızda ikinci yarışmacımız. Bizi ne kadar çok korkutacak, test edeceğimiz ikinci yarışmacımız geliyor. Acaba kim? Pati Pati. Pati Pati. Unutmayın, bir konuşan kedi daima pati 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 ilerler. Evet ve karşınızda namı değer ünlü mavi peluş oyuncak, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tane dişi olan, ağzı olan Huggy Wuggy. Anam dur lan, daha lan lan tanıtımını yapıyordum, ne ara yedin lan? <laughs> Adamı tanıtırken o beni yedi yav. Allah Allah, böyle şey hiç olur mu ya? Oldu mu şimdi yav? Oldu mu yav? Oldu mu miyav? Oldu mu şimdi miyav? Miyav, miyav. <laughs> Evet arkadaşlar, karşınıza mavi peluş oyuncak Huggy Wuggy abi. O kadar çok alışmama rağmen, yüzlerce kez görmeme rağmen niye beni hala korkutabiliyorsun? Ha Huggy Wuggy, bu başarının sırrı o ağzında mı? Ha? Anam gelme lan! Oğlum bu niye bu kadar hızlı? Ay. Ağza bak ağza. Gel buraya gel bakalım burada ne kadar etkilisin şampiyon ha? <laughs> Önemli olan burası. Evet arkadaşlar, siz de testinizi yapın. Sizi ne kadar çok korkutacak. Karga versus Huggy Wuggy. Nereden geliyor lan? Önden mi? Anam bu ne lan oğlum, bu daha mı korkunç acaba? Yok bir dakika ya. Abi ağzı çok kötü ya. Anam şuradan şuradan şuradan. Ah kuyruğum. Kuyruğumdan tuttu abi. Uy. <laughs> Kuyruğumun olmasının arkadaşlar bazı eksi avantajlar da var ve geldi Huggy Wuggy. Bu sefer hiç oyalanmayacağım. Laga luga yapmayacağım. Gel bakalım. Mavi peluş oyuncak seni. Seni peluş. Peluşçuk. Ne diyeyim bundan sonra arkadaşlar Huggy Wuggy demeyeceğiz ya. Mavi peluş diyeceğim ona. Peluşçuk. Lan nasıl sinirleniyor bak. Peluş. Peluş. <laughs> Huggy Wuggy'ye kışkırtma mı gelsin yoksa ha? Huggy Wuggy'ye kışkırtma ikinci video acaba mı? Peluş. Kız peluş. İ iyice sinirlendi. <laughs> Ne yapıyorum lan ben şu an? Fazla mı üzerine ektim acaba? Peluş. Peluşçuk. <laughs> Evet. Peluş. Anam arkamdaymış lan. Şuradan ha şuradan şuradan. Anam burası kapanacak. Ee? Peluş. Peluşçuk seni. Ne oluyor lan?
Peluş. Kız peluş. Anam. Oy. Çok ileri gittik. <laughs> Çok çok ileri gittik. Arkadaşlar bu arada Huggy Wuggy'ye bir kışkırtma gelsin mi? Bence gelsin yani he. Bu arada ben bayağı eğlendim he. Allah Allah. Huggy Wuggy. Kız peluş. Niye korkutmuyorsun sen beni? He? Bak sahte kargada bu kadar eğlenmedim. Hafiften minnak kedi yüreğim bayağı bayağı hatta hafif değil. Korktu yani ama Huggy Wuggy'de böyle bir şey yok. Eğleniyorum. Kışkırtma bile yaptım, daha ne yapabilirim? <laughs> Evet. Geliyor. Huggy Wuggy geliyor. İşte geliyor. Mavi peluş oyuncak. Bin tane var ağzı. Sizi yiyebilir. Aman dikkat edin onu görünce. Her an yiyebilir sizi afiyetçe. Aynen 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 aynen. Ah, evet. Bayağı biz eğleniyoruz. Şarkılar markalar bayağı eğleniyoruz yani. Huggy Wuggy sen beni korkutamadın mı ya? Korkutamadın. Miyav. <laughs> Bunu anlayan anlar. Sevgili konuşan kediler ailemle aramızdaki özel bir ilişki. Sen hala videoya like atmadın. Miyav. Aha geliyor, vallahi geliyor. Arkadaşlar bunu öldüreceğim. Sahte kargayı öldürmedim biliyorum. Ama bunu bunu öldüreceğim. Senin mavi peluş. Hadi bakayım. Mavi peluş. Bay bay. Kafana dikkat et bak. Lan kaç defa uyaracağım be. Bin kere uyardım, oraya vurma kafanı. Ölürsün, geberirsin, yazık olur. Sen vurursun dikiş atarlar. Ben vururum üstüne toprak atarlar. Huggy Wuggy ona göre lan. Denk al ayağını. <laughs> Şimdi sizlerle bir değerlendirme yapalım. Karga, pardon karga diyorum bak hala daha ya. Gerçek olmayan sahte karga versus mavi peluş oyuncak Huggy Wuggy. Sizce kim kazandı arkadaşlar? Hangisi daha korkunç? Yarışmamızın konsepti bu. Hangisi daha korkunç? Şimdi şöyle bir yorum yapayım arkadaşlar. Şimdi biz kargayı tanıyoruz değil mi? Tanıyanlar var yani. O bizim her şeyimiz, arkadaşımız, canımız, dostumuz. İlk yarışmacımız da kargamızın sahte versiyonu olduğu için belki de hani biz ilk defa görmediğimiz için, kargaya alıştığımız için bize korkunç gelmeyebilir. Ama size bir şey diyeyim mi? Kargayı ilk defa burada görenler emin olun Huggy Wuggy'den bin kat daha çok korkmuştur. Çünkü korkunçtu yani karga. Tamam biz korkmayız çünkü karga yani <laughs> kargayla kaç bölüm video çekmişizdir yani arkadaşlar. O yüzden biz korkmayabiliriz ama ilk defa kargayı görenler Huggy Wuggy'den daha çok korkmuştur. Net. O yüzden ben de arkadaşlar objektif olacağım. Ona göre yarışmamızın birincisini seçeceğim. Gelin benle. Burada üşüdüm yahu. Burada seçeyim. Evet, evimize seçelim arkadaşlar. Gerçek olmayan sahte karga versus mavi peluş oyuncak Huggy Wuggy ve yarışmanın birincisini açıklamak için sevgili Papi'nin huzuruna çıkıyorum.
Evet, başka türlü açıklayamam. İlle de Papi'nin yanında açıklayacağım. İlle de Papi. Papi, Papi, Papiccino, Papi, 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 Papi. Dengami, Dengami. Evet, neyse, daha fazla saçmalamayalım. Ve yarışmamızın birincisini sevgili Papi'nin eşliğinde, sevgili Papi'nin huzurunda açıklıyorum arkadaşlar. Hangisi daha korkunç adlı yarışmacımızın birincisi karga oluyor. Pardon, gene yanlış söyledim. Sahte karga arkadaşlar. Gerçek olmayan sahte karga oluyor. Benim minnak kedi yorumum bu arkadaşlar. Siz de yorumlarınızı aşağı yazın. Hangisi daha korkunçtu? Karga mı yoksa mavi peluş Huggy Wuggy mi? Peluşçuk. <laughs> Nasıl delirttim onu? Arkadaşlar Huggy Wuggy'ye kışkırtma gelsin mi? Ha, delirtelim onu böyle mavi peluşçuk diye. <laughs> Çok iyi olur. E o zaman videoya bol bol like atmayı, abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. E o zaman bye bye. Bye bye. Ha bu arada Tepki kanalında güzel bir video geldi. Hemen gidin. Huggy Wuggy'nin en üzücü, izlerken bizleri ağlatan set yani üzgün videolarına tepki verdim arkadaşlar. Bayağı ağlayacağız. <laughs> Peçetelerinizi almayı unutmayın. <laughs>